Enflasyonu düşürme ile ilgili hedeflenen gelişmelerin sağlanabilmesi için önemli olan kuralların belirlenmesi, yol haritasının çıkarılması, esnaf sanatkarın rekabet edeceği alanların aynı şekilde rekabet edebilmesi için şartların oluşmasının sağlanması lazım. Gelişmiş ülkelerde bu meseleler halledilebiliyor. Ancak burada zincirler, hipermarketler, gross marketler, dolayısıyla piyasadaki denge bozuluyor. Esnaf sanatkar aynı şekilde mahallesinde, sokağında, caddesinde rekabet edecek ortamlar hazırlanmalı. Yani benim sermayem var, istediğim işi yaparım ama karşılığında da kimsenin mani olamaya, olmayacağı bir alan açarım. Örneğin kışın lastik satacaksınız. İlkbaharda aynı şekilde boya malzemesi, hırdavat satacaksınız. İşiniz olmayan her meslekteki ürünü siz satmaya gayret edeceksiniz. Ve dünyada böyle bir sistem yok. Dolayısıyla bütün piyasa hakimiyetini ele almak üzere esnaf, zanaatkar, dolayısıyla babasının işini yapan aynı meslekten gelen insan kalmıyor. E, fırını ben yapacağım, ekmeği ben yapacağım, balığı ben satacağım. Halbuki bunların eti ben satacağım, tavuğu ben satacağım. Bunlar hep kuralı olan şeyler. Yani bunların hepsinin bir arada satılabilmesi, market demenin manası tanzim edilecek ürünlerle ilgili. Ama ben her şeyi satarım. Çamaşır da satarım, terlik de satarım, cam suyu da satarım, otomobil zinciri de satarım. E, dolayısıyla hırdavat malzemesini ben satarım, kırtasiyeyi ben satarım, yazın deniz yatağını ben satarım. Şimdi onlarca sektör rekabet etme ortamında fiyatların geri çekilebilmesi için hükümetin almış olduğu tedbirleri desteklenmesi lazım. Yoksa e, piyasadaki marka ürünlerin birçoğunu biz üretiriz. Biz yaparız. Aynı marka değil, bir harfini, üç harfini değiştirmek suretiyle veya satmış olduğunuz kendi dükkanınızın amblemini koymak suretiyle kendi ürünlerinizi pazara getirmek elli yıl, altmış yılda markalaşan firmaların da yok olmasına neden oluyor. E, bu konunun halledilmesi bir an evvel e, bu ülkelerde nasıl oluyor, nereler açılıyor, hangi koşullarda açılıyor, rekabet şartlarını oluşuyor mu, bunların otoparkları var mı? Aynı şekilde bunların bulundukları alanlardaki esnaf sanatkarın çalışa, çalışma hayatını engelliyor mu? Rekabet oluşabiliyor mu?
Birçok semtinizde görüyorsunuz. Yani bir tane limon alacaksınız değil, bir file almanız gerekli. Hem israfa neden oluyor, hem fiyat istikrarsızlığına, hem de o işi yapan insanların arkadan artık billuriyeci, tuhafiyeci, konfeksiyoncu, bunlar o zaman hiç gerek yok. Bunlar e, hepsini birden satılan bir alan şeklinde getirdikleri haksız rekabetin ve fiyatı oluşturduğu piyasada arzu edilen indirimlerin yapılamamasının veya işte rekabet ortamı olmadığı için e, bunların e, iş yerlerini kapatmak zorunda kalan onlarca, yüzlerce esnaf iş kolu değiştiriyor. Eskisi gibi böyle seksen yıllık, altmış yıllık, elli yıllık iş yerleri dikkat ederseniz kalmadı piyasada. En fazla esnafın dayanabileceği ölçekte çevrenize bir bakın. Kasabınız, bakkalınız, manavınız, konfeksiyoncunuz, ayakkabı tamirciniz üç yıl içerisinde mutlaka el değiştiriyor. Böyle bir haksız rekabetin karşısında fiyatları e, düşürmek, fiyatların rekabet edeceği insanların sayısını azaltmak suretiyle olması mümkün değil. Bir kuralın koyulması lazım. Açma kapama saatleri, otoparkların oluşmasının sağlanması, o şartların temin edilmesi. Yoksa e, ben yaptım mantığıyla enflasyon düşmesi mümkün değil. Ancak rekabetle, aynı şekilde kaliteyle, aynı şekilde o semti tanıyan veya sizin alışveriş yaptığınız insanların sizin ağzınızın tadını bildiği, e, fiyatlarının kendi yemediğini yedirmeyen esnafla ancak mümkün olur.